Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda evet ben. Evet arkadaşlar, bugün pislik, terbiyesiz, namussuz, bakın bakın. Bu işte. Bu Allah'ın kerizini almayı düşünüyorum. Şu anda başlamak üzereyiz. Güvenli merkez. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi görüntü. Evet arkadaşlar, görüntümü açamadım. Bekleyin, görüntümü açabilirsem inşallah. Yani açabilirsem ben arkadaşlar. Açamıyorum da. Her neyse arkadaşlar, ben direkt Tara ablamızla, kumar oynayan ablamızla yani kupamızı kasmaya direkt başlayayım arkadaşlar. 8 bit baş belamızdır. Kardeş 8 bitimiz 8 bit kingdir dermişemdirdir. Allah, internet gidiyor arkadaşlar. İnternete çok yükleniyorlar. 8 jeton. Vay be, beleş ha. Vasme kamo. Ben normalde arkadaşlar ben bunu oynuyorum. Ben bir tane hesabım var arkadaşlar, 12 binlik oynayamıyorum. Leş gibi ya. Bir türlü sinirlendim sinirlendim yapamadım, Allah Allah dedim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben direkt bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Pem ablamızla. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Her neyse. Evet arkadaşlar. Bugün başlayacağım bugün. Piper yengedir bak. Yenge. Oo, Piper Piper. Rush me. Right come. I ice cream. Baby. Buradan arkadaşlar Laz abimize selamlar. Arkadaşlar kutu açacağım arkadaşlar. Kutu açarsam eğer arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz şimdi ise arkadaşlar bu maç bittikten sonra bak. Arkadaşlar yarın gene bir video gelecek arkadaşlar. Tiki aldıktan sonra arkadaşlar. Tiki aldıktan sonra Tiki aldıktan sonra arkadaşlar bu hesaptan çıkış yapacağım arkadaşlar. 12.000'lik olan hesabıma gireceğim arkadaşlar. 12.000'lik olan hesabımıza girip arkadaşlar orada 13.000 olmaya çalışacağım arkadaşlar. 13.000 olursam sevinirim bayağı bir. Hayır bak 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 ama ya da. Neyse arkadaşlar, şu anda ben videoyu durdurup arkadaşlar 12.000'lik 12.000 kupalı hesabıma gideceğim arkadaşlar. Bu arada o çalıntı değil arkadaşlar. Açılsa da her neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduruyorum. Geleceğim birazdan. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Allah izin verirse görüntümü de açacağım. Sonunda açtım ya. Hı. Evet arkadaşlar. Allah izin verdi görüntümü açmama. Baby. Çek lan şunu. Koy yerine. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz kupamı. Neyse, sensör olarak düşünün bunu. Bence mantıklı. Lan götün dönme. Götünde ne girmiş? Götüne ne girmiş? Terbiyesiz tarif. Tarif. Harif. Herif diyeceğim. Harif ne lan? Evet arkadaşlar, hangi karakterle kastım? Yorumları yazın lan. Yorumları yazın ha. Mortis olmaz kardeş. Mortis olmaz. Frank olmaz. Bakın ben direkt kameramı ortalara dermişim. Durun arkadaşlar. Allah, ne yapıyorum la ben? Kamera kendime döndürmeliyim arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar iş olmuyor. Olmuyor. Türkçe mi konuşuyor? Belli değil da. Şimdi. O selamun aleyküm. Hayırlı işler, 9 kişi kaldı ha. Yani benim sayemde arkadaşlar. Ulan çekil lan. Her neyse. Arkadaşlar 13.000 olacağım arkadaşlar. 13.000 olduğumda arkadaşlar mega kutuya geldiğimde arkadaşlar mega kutuyu bu YouTube kanalında dedim. Bismillahirrahmanirrahim. YouTube kanalı arkadaşlar yayınlanacak arkadaşlar. O gerek yoktu lan. Ef.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Angle, angle, English, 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 English. Baby, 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 baby. 5 kupa. Çok güzelmiş ya 5 kupa. Mükemmel. Cici. 5 artı 5. O ne der? Kameraya gözükeyim ben şimdi. Kameramı büyüttüm de. Gözükmeyin. Kimse görmesin beni. Ben herkesi görüyorum. Bıy, kapat lan şunu. Lan gene döndürdüm yanlışlıkla. Selam. Hı. Tekrar oyna diyorum ben gene. Arkadaşlar bu video çok izlenmez. Neden arkadaşlar? Çünkü bir adam akıllı bir hesapta durmadım. Bu yüzden arkadaşlar bu video düşük izlenme alır bence. Öyle de alacak zaten belli. Lan lan lan. Bu arada bu ilk videom olacak. Diğer kanalım var arkadaşlar. O kanalımı kapattım ama abone olmayı da bilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Linkini bırakmayacağım. Dın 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 dın. Nahnik. Nani'yi yemedik mi biz şimdi? Aa, ayıp ediyorum be. Git lan. Oğlum uzak dur. Lan uzak dur. 7. 8. dakikaya girdik, helal be. Abi selamun aleyküm. İşim varmış. Allah senin belanı vermeye. Git Nuriye. Nuri. Kime şekilde? Geldi gel. Gel. Hashtag winning. Evet. Gördünüz mü? Adam mısın? Karı mısın? Nesin artık da? Durun arkadaşlar, ben 2 dakika videoyu dur. Evet arkadaşlar, minik bir işimiz çıkmıştı. Kardeş kaçmaz mısın? 2 saattir buna neyle uğraşıyorum ben. Hop. Sen... Oo! Neyse ya, yarın sabah. İnşallah. Yarın. Yarın hiç olmaz arkadaşlar. Şu yapamayacağım. Kaç kupa kazandım bu arada? 6, tamam. Her neyse arkadaşlar, videoyu 2 dakika durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videom arkadaşlar, inşallah bu videoya yani düşük like'lar geliyor, ona bile sevinirim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Unutmayın ha.